Herkese merhaba. Ben Düzce Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik son sınıf öğrencisi Gamze Vardar. Koronavirüs kovid on dokuz tüm dünyada ciddi korku yaratan bu virüs aslında önceki yıllarda da dünya üzerinde ciddi salgınlar yapmış olan SARS, MERS gibi solunum yolu hastalıklarına yol açan virüs ailesinin bir üyesi. Dünyayı saran ve çok sayıda ölüme neden olan yeni tip koronavirüs herkesi olduğu gibi anneleri de tedirgin etmekte. Emzirme dönemindeki anneler koronavirüsten hem kendilerini hem de bebeklerinin sağlığı için endişe etmektedirler. İşte ben de bu süreçteki emziren annelerin sağlığını korumak için neler yapması gerektiğinden bahsederek endişelerini azaltmaya çalışacağım. Emzirmeye doğumdan hemen sonra başlamanın ve sık emzirmenin süt yapımını kolaylaştırdığını bilmekteyiz. Bebeklerin ilk altı ay anne sütü alması gerektiğini, büyüme ve gelişmeleri açısından son derece önemli olduğunu bilmekteyiz. Ancak virüsün yaygın olduğu bu dönemde bebeğimi emzirmeli miyim gibi sorular annelerin akıllarına gelmekte. Emzirme ile virüsün taşınabileceği konusunda bir kanıt bulunmamaktadır. Emzirmeden önce ve sonra hijyen kurallarına dikkat ederek anneler bebeklerini güvenle emzirebilirler. Emzirirken bebeğinizi korumak adına şunlara uymanız gerekmektedir. Öncelikli olarak emziren anne göğüs temizliğine özen göstermelidir. Göğüs temizliğinde göğüslerin alkol ya da sabunla silinmemesi gerekmektedir. Eğer yıkarsa çatlaklara, enfeksiyonlara yol açabileceğinden bunu yapmamalıyız. Karbonatlı su kullanmaları ise anne sütünün tadını değiştireceğinden bebeğin emmesini olumsuz etkilemektedir. Bunun yerine anne göğüs başını ve çevresini kaynatılmış, soğutulmuş suyla temizlemeli ve bunu anne her emzirme öncesi ve sonrasında tekrar etmelidir. Anne bebeğine dokunmadan önce ve dokunduktan sonra ellerini yıkamalıdır. Dokunduğu yüzeyleri rutin olarak temizlemeli ve dezenfekte etmelidir. Anne sütünü eğer anne sağarak veriyorsa sağım setlerini ve pompalarını mutlaka uygun koşullarda sterilize etmelidir. Bebeğin bakımıyla da tek kişi ilgilenmelidir. Ortam ise sık sık havalandırılmalıdır. Peki anneler kendi sağlığını güçlendirmek için nelere dikkat etmelidir? Sizlere biraz da bundan bahsedeceğim.
Emziren anne beslenmesine bu dönemde olduğundan daha fazla dikkat etmelidir. Emziren anne diyeti normalden daha fazla kalori, protein ve kalsiyum içermelidir. Bu yüzden emziren anne günde en az iki bardak süt veya süt ürünlerinden almalıdır. Enerji ihtiyacını karşılamak için öğünlerinde yeterli miktarda sebze, meyve ve protein bakımından yüksek yiyecekler tüketmelidir. Gün içerisinde yeteri kadar sıvı tüketimine de özen göstermelidir. Anne kendini aşırı yormadan düzenli egzersizler yapmalıdır. Bulaşma riskini en aza indirmek için el temizliğine dikkat etmeli ve en az yirmi saniye boyunca ellerini su ve sabunla yıkamalıdır. Antiseptik veya antibakteriyel içeren sabun kullanmanıza gerek yoktur. Ee, evinizdeki normal sabun da temizliğiniz açısından yeterlidir. Ellerinizi yıkamadan ellerinizle ağız, burun ve göz çevresine temas etmemelisiniz. Öksürme ve hapşırma sırasında burun ve ağzınızı tek kullanımlık kağıt mendille örtün. Eğer yoksa dirsek içinizi kullanabilirsiniz. Mümkün olduğunca toplu alanlardan uzak durun ve misafir kabul etmeyin. Dışarıya maske takmadan kesinlikle çıkmayın. Kalabalık yerlere gitmeyin. Zorunda kalırsanız ağız ve burnunuzu kapatın, maske kullanın, sosyal mesafe kurallarına uyun. Özetle siz güzel anneler, önlemlerinizi alarak iyi bir solunum hijyeniyle güvenle bebeğinizi emzirebilir, odanızı bebeğinizle paylaşabilirsiniz.